Ne diyorsun? İster misin?
Ondan sonra adamın işinden de olacaksın. Diyeceğim de senin ahlakına yani ahlakına falan diyeceğim. Demez yani.
Abi merhaba. Berfin ablanın Instagram gözlüğü var mı? Tamam. Tamam.
Şimdi neredeyiz Ekom?
Foça, eski Foça.
Eski Foça'dayız. İlk geldik hemen. Çok acıkmıştık. Yemek yedik. Fokai restoranda.
Evet.
<laughs> Neydi bu Foça'nın şeyi?
Neyim?
İsminin nereden geldiği?
Foklar meşhurmuş burada.
Evet, aslında Foça değil, Fokai ya da Fokaya'mış adı.
Foka.
Sonra işte söylene söylene halk Foça Foça olmuş. <laughs> Fokai Foça olmuş. Konuşamıyorum.
<laughs> Foça Foça.
Foça Foça olmuş. Yani işte aslında burada çok fazla fok balığı olduğu için Fokai, Fokaya'mış adı buranın.
Hala foklar gözüküyor. Ama işte evet.
Şanslıysanız görürmüşsünüz. Uy.
Zamanın birinde ben bir sefer görmüştüm.
Daha sonra dediğimiz gibi Foça olmuş. Bence çok sevimli bir yere benziyor.
Güzel bir limanı var. Şimdi oraya gideceğiz. Bakalım burayı yeni keşfedeceğiz.
Bu arada restoranlarda falan toplu yemek yiyoruz. Yani bir grubumuzla birlikte buradayız. O yüzden onları rahatsız etmemek için çok restoranları çekemiyorum. Böyle dışarıya çıktığım zaman dışından falan çekiyorum ya da ismini söylüyorum. Zaten işte bugüne kadar önerebileceğim bir tek burası vardı. O yüzden hani normalde hep yemekleri çünkü çekip koyuyorum ben.
Evet.
Sebebi o. <laughs>
Ben bu tarafa gel. O biraz şey, hırçın.
Git be. <laughs> Git be. Ya köpekler, ben deli köpek sevdası biriyim ama bu aralar niyeyse ya da gezdiğimiz yerlerden dolayı da olabilir Ekin. Böyle köpekler, duran köpek bir anda bana saldırıyor. Sadece yürüyorum ama yani yaptığım tek şey yürümek.
<laughs> Oradaki problem şu. Köpeğin nasıl durduğunu görmüyorsun.
Hayır balım, anlıyorum tamam ama bir şey yaparsam saldırır gibi geliyor.
Sağdan limana mı devam edelim?
Böyle devam edelim ya, deniz görelim.
Tamam.
Bir anda yatan köpek üstüme saldırıyor falan. O yüzden böyle çekiniyorum köpeklerden şimdi. Ya da mesela evet, köy kahvesi gibi böyle en sevdiğim ya.
Her yerde kahveler var.
Şahane buralar.
Çay 15 kahve 30.
<laughs> Ekin de şeyleri, menüleri okuyor.
Sağdan gelelim istiyorsan ama sağa doğru mu gideceğiz?
Böyle gidelim.
Şey dedi ya oradan.
Sağa doğru mu gideceğiz?
Aynen yarımada zaten. Buradan başlarız, oradan bitirir geliriz.
Bitirebilir miyiz? O kadar mı küçük?
O kadar ya, fazla büyük yok.
Ben merkezine gitmek istiyorum.
Tam o zaman tarafa gidelim.
Yani ne var bir haritadan baksana şimdi. Ne varmış o tarafta? Şey meşhurmuş. Damla sakızlı dondurması.
Şu kadar bak.
Hı hı. Ekin uzun ama balım.
Tamam.
Yani yürümek istiyorsan yürüyelim oraya.
İyi. Evet, devam edelim. Buradan gidelim zaten. Limandan çıkarız. Benim yürütmemden biraz kendileri korkuyordu artık.
Ama çok yoruldum balım kaç gündür.
Daha Efes var. Efes'e daha önce gitmiş miydin?
Hayır, İzmir hiç yok bende. Hani böyle bir uğrayıp gittim değil. Hiç yok, hiç gelmedim.
Merkezde kalacağız. Güzel olur o zaman senin için şimdi.
Evet, şimdi İzmir'de otelimiz Hilton. <laughs> Hilton'da kalacağız. Bugüne kadar kaldığımız otelleri de beğenmedik. Yani hani beğenmedik demeyelim, kaldık.
Ya şimdi
Tamam ama belli bir şeyimiz olduğu için yani ben çok seçiciyim o konularda. O yüzden önereceğim çok bir otel yok size.
ilk gün Çanakkale'deki otel fena değil. Şehrin merkezinde eğer Çanakkale gezilmek isteniyorsa ilk günkü otel mantıklı. İkinci gün Sarımsaklı'da zaten Sarımsaklı'nın hep pansiyonlarıyla meşhur. Sarımsaklı'da öyle 4 yıldızlı 5 yıldızlı otel bulamazsın. Bulduğun zaman da oteller zaten hep 80 model oteller. Yani 2000'lerin başında
İşte bizim kaldığımız 5 yıldızlıydı ama.
4 yıldızlıydı Çanakkale'deki.
5 yıldız.
Değil. Tamam, iddialaşmayacağım. Ama Sarımsaklı'da yani zaten düzgün bir otel olması imkansız.
<laughs>
Yani pansiyonda kalmış olsaydık daha keyifli olurdu ve performans alırdı.
Hı hı.
Gayet normaldi yani.
Yani zaten çok kalmadık. Yattık, kalktık ve işte <laughs> geziye koşturmaya devam ettik.
Sadece yatmak için kullandık.
Hı hı.
Ama onda da işte odalar fazla rutubetliydi. Hatta
Ben dün gece hiç uyuyamadım yani. Nefes alamadım. Çok fenaydı.
onun için Sarımsaklı'ya geldiğinizde muhakkak ona dikkat edin.
Şimdi bugün ve yarın kalacağımız otel öyle sanıyorum ki yani adından bakarsak güzel bir otel olacak. Onu da size çekerim. Buraya detaylı koyarım. Hava bu arada çok tatlı. Böyle serin, güneş sizi böyle bir ısırıyor.
Evet. Bayağı ya.
Çok tatlı bir hava var.
Kediye baksana, kediye baksana bir.
<laughs> Ne yapıyor ya sapık kedi? Durun size göstereyim. Düzeldi mi? Yok. Sanırım kendini kaşıyor.
Zürafayla öpüşüyor.
<laughs>
Soldan içeri gireceğiz istersen.
Hı hı.
Ya da komple liman turuna girersek uzaklaşmış olacağız. Bak nasıl diyorsan. Merkez sol üstte kaldı.
Tamam.
Bayağı kalabalık ya.
Gerçekten çok kalabalık. Ama tabii bayramın da etkisi var.
Şu Tazmanya canavarıyla yarışan şey vardı. Neydi o?
Big Big.
Aynen. Burada bir şov var.
Hayır. Gerçekten.
Ben de bakacağım
Harika.
Var ya.
tadına.
Lütfen bunu yorumlarınıza da döker misiniz sosyal medyada?
Evet, dökerim.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun. Harika.
Ben
Acayip güzel. Deniz mahsulü yer bende.
Ben de bakmak istiyorum.
Ya şimdi öyle deyince benim de canım çekti.
Evet öyle yani daha iyi bir reklam olamazdı şu an.
Evet, ben reklamımızı yapıyorum şu anda.
Evet tam olarak böyle daha iyi bir reklam olamazdı burada.
Ceylin. Sos efsane bu arada. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama Ceylin çok iyi değil mi?
Ben şöyle çıkayım, onlar kendileri çekiyorlar.
Çok iyi. Ya ahtapot yani.
Ahtapot seviyorsanız bu midyeyi sevme ihtimaliniz var. Evet yani.
Güzel.
Midye.
Acayip güzel. Al telefonunu, ben devam edebilir miyim? Anne yiyecek mi? Evet. Abla? Yok, ben tamam.
Mesela bak abla beğenmedi.
Hayır.
Gerçekten mi? Aa, şu an çok üzüldüm.
Ama normal midyesini de tadı. Anne al.
Pardon.
Anne al. 7,5 lira. Ha, dur ben getireyim sana.
Kıyamam.
Tamam. Paket. Sosunu da çek. Ben bunu istiyorum bir tane daha.
Şimdi buradaki meşhur dondurma Nazmi Usta'ya geldik. Sıra bekliyoruz. Yani aşırı uzun bir sıra var. Çok uzun demek ki.
Geldiğimizde bayağı kısaydı. Şimdi uzamış ya. Yemekten önce bu kadar değildi.
Burada güzel bir sakız dondurma yiyeceğiz.
Anam orada pudul var.
Hem de bebek.
Hem de bebek.
<laughs>
Merhaba, kolay gelsin.
Ben sakız ve mandalina alabilir miyim?
Sakız ve mandalina.
Öneri nedir?
Hemen yan tarafta listede yazanların hepsi var dostum.
Öneriniz
Hepsini al.
tamamdır. Bir tane sakızı alalım, bir de yoğurt alayım ya.
Yoğurt ekşi ama haberin olsun.
Öyle mi?
Teşekkür.
O zaman mandalina'yı çevirebilirim ben de.
Öyle şekerli yoğurtlu gibi bir şey bekleme.
Tamam o zaman.
Ne olsun sakızla?
Mandalina.
Mandalina. Tamam. Onun dışında başka var mı?
Yok.
Sizin 4 top 120 lira yapacak, yan tarafına alacağız, haberiniz olsun.
Tamamdır. Teşekkürler.
Ben Cimbom'u tutmanı öneriyorum. Dinliyorum efendim. Sen Fenerlisin oğlum.
Zaten öyleyim. <laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin.
Güle güle.
Dondurmamızı aldık.
Ben dondurma çok kolay beğenmem. Her şeyde <laughs> olduğu gibi şimdi Ekin gülecek buna. Ama bayağı başarılı. Çok sevdim. Sakızısı çok güzel.
Hayır.
Mandalina da bildiğiniz ne?
Yalan söylüyor. Az önce dedi ki mandalina da her şeyin içine atmışlar.
Ama güzel bir şey olduğu için söyledim onu. <laughs> Mandalinayı bildiğiniz böyle almışlar, atmışlar ve dondurma olmuş. Çekirdeği, mekirdeği, kabuğu, her şeyi var.
Daha sakızına ben gelemedim. Sakız nasıl?
Çok iyi.
Hı, söyleyeceğim ya.
Sanırım benim ağzımdan yemek istemedi.
Zaten ağzına yemeyecektim. Külahtan yazacaktım. <laughs>
<laughs> Aptal. Çok iyi yani. Mandalina ultra doğal. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ultra doğal dondurma.
Topu 60 lira. 30 lira. Eğer tek topu alırsanız 5 lira kornet ücreti ödüyorsunuz. Şimdi biraz şöyle çekeyim. Bayağı kalabalık. Sezon açılmamasına rağmen. Arkadan araba geldi. Şöyle ara sokaklarda eski evler var. Burada da bir tane benim hatunum var.
Bayağı temiz ha. Nasıl dondurma?
Hala bitiremedim. Sakızısı çok güzeldi. Mandalinalısı beni çok sarmadı. Ağzım gözüm dondurma ama.
Hayır değil.
Çok balık var.
Güzel manzarası var ama.
Hı hı.
Afiyet olsun. O yürüyüş ne peki öyle?
O bir şeyin peşinde gibi.
İngiliz atı gibi yürüyor.
Böyle bir yaramazlık peşinde. <laughs> Yine beni çekiyorsun. Hala dondurma yiyorum.
Bitiremedim. Her şey de böyle ama.
Ben keyfim.
Ben de insanım.
Sen ırgat diye.
Ben de oturma odası erkeğim.
Ben gençler.
Gençler. <laughs>
<laughs> Orada gruplar böyle.
Şeyde başlangıç noktasında dondurmacıya uğrayın. Orada sakızlı dondurması güzel. Mandalinayı denemeyin. Sakızı güzel. İlk girişte vardı ya.
Merkezin başında.
Sakızlıyı deneyin. Tamam. İlk önerimize başladık bile.
Ama dur ağzım gözüm temizim, ciddi olayım.
Güneşten göremiyorum.
Böyle paylaşıyoruz ya. Rixos'a gidip yorum yapan o kadar çok var ki.
Evet evet.
Şaşırtıcı yani. Hem böyle insanı çok mutlu eden bir şey. Böyle senin önerinle gidiyor, görüyor. Sonra dönüş yapıyor. Güzel.
Şeyde sadece YouTube üzerinden değil, diğer sosyal mecralardan da Instagram vesaireden yazan da çok oldu.
Hı hı.
Hakikaten güzel hissettiriyor.
Bakalım şöyle devam edelim. Köprünün üzerinden gidiyoruz. Sağ sol manzarası bu şekilde. Solda kale kalıyor. Rüzgar var ama Çanakkale'deki gibi değil. Rahatsız etmiyor yani.
Normal sahil rüzgarı gibi.
Ne oldu sana?
Ay gözüm çok fena yine. Biz pazar bulduk.
Mısırlar, muzlar, enginarlar.
Ananas falan var. Avokado. Bakın biz gittiğimiz her şehirde bir pazar buluruz. Vaktimiz olursa da gireriz, bakarız. Şimdi ne için girdim? Çilek alacağım. <laughs> Tabii ki çilek.
Her yerde enginar var.
Şu an sanırım enginar mevsimi. Her yer enginar dolu. Aranan çilek bulundu.
Kampanya başladı abi, bitiyor.
Bereketli hayırlı işler. İyi bayramlar.
Aranan çilek bulundu. Sırf Ekin'i her seferinde çilek için pazara sokuyorum. Sadece çilek için. <laughs> Teşekkür ederim sevgilim.
Mevsiminin çileği mi?
Gibi. Daha tam tatlı değil ama.
Aa, Antalya'da yedik ya.
Yedik canım, Antalya'da yedik. Çok yedik. Ben hep ev alıyorum.